Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon beş bölümünde sizlerleyim. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün son unutulmuş aracın size nasıl açıldığını göstereceğim. Çünkü her zaman söylüyorum arkadaşlar, basit şeyler bazen gözden kaçabiliyor ve fark edilmeyebiliyor. Şimdi eğer on üç tane unutulmuş aracı buldunuz ve on dördüncü araç neden hiç haritada belirmiyor diye merak ediyorsanız arkadaşlar, birazdan cevabını bulacaksınız. Şimdi alınmadık iki tane ev var. Bir yandan o evleri alacağız. Bir yandan da bol bol sohbet, muhabbet edeceğiz arkadaşlar. Ve size belki de merak ediyorsunuzdur. Abi neden bayağıdır videolar bölük pörçük geliyor veya yayınlarda sıkıntılar var diye. Kısmi olarak bir yüzeysel geçeceğim. Onunla ilgili detaylı video hala yapamadım çünkü zaman bulamadım arkadaşlar. Şimdi haritaya tekrar geçelim. Altımızda da Hennessey Venom G T var. İnanılmaz bir sesi var arkadaşlar. Haritadan başlayalım abi. Sese bak. İçi dışı kadar heyecanlı değil ha. Evet arkadaşlar, bayağıdır e, bir korona maceramız olmuştu. Maalesef korona atlattık, Allah'a çok şükür. Sizler de dikkat edin arkadaşlar, lütfen kendinizi koruyun. Özellikle ailelerinizi, sevdiklerinizi, büyüklerinizi. Şimdi koronadan sonra da videolar azaldı ama e, yani tam olarak aslında sağlık sorunlarıyla ilgili değil arkadaşlar. E, bayağı ilginç, alengirli bir taşınma mevzum var. E, o taşınma mevzusuyla ilgili bütün ince detaylara yakında bir video yapacağım size. O, o bayağı bir arkadaşlar, yani kafam bayağı yoğun, ekstra olarak bayağı bir e, uğraştığım şeyler var taşınma faslıyla ilgili. Çünkü hani e, taşınma böyle sokaklar arası veya işte ilçeler arası değil, hani biraz daha uzak bir mesafe. O yüzden bayağıdır uğraşıyorum, uğraşmaya da devam ediyorum. Bu süre zarfında biraz bölük pörçüklükler olabilir. Hani sanmayın ki video çekmeyi bırakıyor mu, işte efendim az izlendiği için mi böyle oluyor? Hayır, hiçbir alakası yok arkadaşlar. Taşınma faslı bittikten sonra bomba gibi devam edeceğiz zaten kaldığımız yerden. Sadece o fasıllar bir doğru düzgün bitene kadar arkadaşlar e, biraz mazur görün lütfen beni. E, arada kaçırdığımız video günleri vesaire olabilir. Video sayılarında azlık olabilir veya bir süre hiç video koyamayabilirim. Ama bomba gibi döneceğiz ve size e, sonraki işleyiş için, yani taşındıktan sonraki bomba gibi Kadran Adam'ın ailesinin devamı için, kanalın devamı ve videolar için çok acayip sürprizlerim olacak arkadaşlar. Dediğim gibi bununla ilgili güzel detaylı bir video çekeceğim ama fırsat bulamadım abi. Bütün gün iş yapıyorum. Bütün gün işte o oraya, bu buraya vesaire vesaire. Satmam gereken şeyler de var çünkü. Onlarla da uğraşıyorum. O yüzden bayağı bölük pörçük kaldık arkadaşlar. Lütfen kusura bakmayın. Bundan sonrası için de önümüzdeki bir iki aylık süreçte, ya bir iki aylık demeyeyim de daha kısa sürer. Önümüzdeki bir aylık süreçte diyeyim hadi. Ee, kusura bakmayın ama sanmayın ki gittik. Buradayız.
Evet arkadaşlar, Buena Esperanza evini aldığımız zaman, tabii ki her evi aldığımız zaman biliyorsunuz ödüller veriyor.
Buena Esperanza.
yüz seksen beş numaralı Porsche dokuz yüz elli dokuz işte rally, e, tipi olan Porsche'yi veriyor.
Disappear into the jungle with only the temples for company. Who doesn't want to do that sometimes?
Tavuk kıyafeti çok ihtiyacımız var. Bir tane de süper şans çarkı veriyor. Bunu alıyorum abi şu anda. Ve biraz sonra gideceğimiz evde haritadaki açık olan bende son ev. Onu da aldığım zaman bütün evleri almış oluyorum abi. Hadi ver bir evi bize. Burayı evim olarak ayarlamak istemiyorum. Hayır, teşekkürler. Evet abi. Şimdi güzel böyle bir uzun bir sahil turuna çıkıp burada sadece yüz elli bin krediye alınan La Cabana'ya gidelim.
Turn around when it is safe to do so.
Diyeceksiniz ki e, abi unutulmuş araç vardı. Hani unutulmuş aracı nasıl açacağımızı söyleyecektin. E, işte bu evle açacağız arkadaşlar. Şu an gittiğimiz La Cabana satın aldığımız zaman unutulmuş araç söylentisi diyor. Hani genelde şey yapıyoruz çünkü arkadaşlar, özellikle oyuna yeni başlayan veya tecrübesiz arkadaşlar da olabilir. Sonuçta bunu göremeyen, fark edemeyen. E, bu arada oyunda bug'lar devam ettiği için bunu açtığınız zaman veya ben açtığım zaman unutulmuş araç söylentisi çıkmaya da bilir. Çünkü o tarz şeyler yaşayanlar da varmış. Çok araştırdım arkadaşlar. E, yani inşallah patlamayız biz de o konuda. Ayı çıkabilir, taş düşebilir. Şimdi sadece yüz elli bin kredi olduğu için ve evlerin, e, evlere ödediğimiz miktarın büyüklüğüne göre biliyorsunuz ödüller daha fazla oluyor.
Turn around when it is safe to do so.
Yani nasıl olsa yüz elli bin bunda hiçbir şey yoktur diye gözden ve gözünüzden kaçmış olabilir arkadaşlar. Ama patladık neyse. Ama bu cüzi evi aldığımızda bize unutulmuş araç söylentisi çıkartıyor. Şöyle bir şey olabilir. Bunu kesinlikle deneyin arkadaşlar. Evin önünde anlatacağım şeyleri yolda anlatıyorum.
Turn around when it is safe to do so.
Ee, evi alırsınız ama unutulmuş araç söylentisi gelmez. Onun için de abi şöyle yapın. Bütün unutulmuş araçları bulun ve garaja ekleyin abi. Tüm unutulmuş araçlar bitip garaja eklendikten sonra, e, gidin o evi alın. Bakalım ne olacak. Veya aldınız hala çıkmadı. Tüm unutulmuş araçlar bittikten sonra da çıkabilir. Şu an biz zaten bütün unutulmuş araçların videolarını çektik onun haricinde arkadaşlar. Ve, e, benim için son olan unutulmuş araç orada. E, orayı açtıktan sonra son unutulmuş araca gideceğim ve unutulmuş araç macerasını da böylece kapatmış olacağız. E, unutulmuş aracı bu videoda bulmaya gitmeyeceğiz. Onu da en kısa zamanda çekeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. E, tabii, e, biraz kısıtlı video çekebildiğim için bu aralar sezon videoları biraz, e, yalan oldu tabii. E, zaten bazılarınız hiç ilgilenmiyor sezon videolarıyla. Yani biliyorsunuz daha doğrusu sonuçta. Evet, ben bazı taktikler veriyorum ama tecrübeli arkadaşların o taktiklere de ihtiyacı olmadığı için herkesin işine yaramayabiliyor, öyle söyleyeyim. O yüzden aksiyon dolu ve farklı videolar gelmeye devam edecek ama dediğim gibi şu taşınma fasılları, e, daha bir böyle bitmeye yakın, ya bittikten sonra daha doğrusu sapasağlam devam edeceğiz arkadaşlar. E, Taşıma faslı ile ilgili bahsettiğim detayları ve bombaları ve nereye taşınacağımı, her şeyi arkadaşlar yakında videosunu yapacağım, merak etmeyin. Sürekli yakında yakında diyorum ama böyle içime sinen bir video yapabilmem için güzel bir zamanım olması gerekiyor. O yüzden arkadaşlar biraz gecikti.
At the roundabout, take the second exit.
Ama en azından videoların neden geciktiğini öğrenmiş oldunuz. Bayağı konuştum ha maşallah.
Turn around when it is safe to do so.
Bir susayım az, arabanın sesi duyulsun.
four hundred meters, turn left.
Aslan parçası çok güzel gürlüyor ama ya.
Turn left.
Çığırtıyor. Abi artık güncelleme gelsin ama ya. Tamam yılbaşı tatili anladık da. Oğlum kaç gün geçti lan? yirmi gün geçti ya. Psikopat gidiyor değil mi? Abi dışarıdan yırtınıyor ya egzoz. O çok daha vahşi sesi. Yaklaştık, az kaldı. Çılgın çocuk Venom G T. Kış sezonu da geldi şu anda. Ama tabii Forza Horizon dörtteki gibi olmadığı için etrafta kar göremiyorsunuz. Sahil kısımlarında özellikle.
four hundred meters, turn left.
Bir kilometrecik yol kaldı.
Turn left.
La Cabana bekle beni. Bir gidiyormuşuz orada şey yazmıyor. Unutulmuş araç diye. Rezilliğe gel. Yazar ya yazar. Kırmaz beni. Ya bu zamana kadar aslında bu tarz görevlerle ilgili ben pek bug yaşamadım arkadaşlar, açık söylemek gerekirse. Yani o konuda biraz şanslıyım ama şom ağzımı da biliyorsunuz yani. Felakettir. Evet. Küçücük bir kulübe. E, kulübe demeyelim de şimdi ayıp olmasın.
<laughs> People usually say they want a cabaña by the ocean.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sol tarafta ödüller kısmında unutulmuş araç söylentisi ve süper şans çarkı yazıyor.
You're the only one who wants a cabaña by the Baja. What's not to love?
Şimdi bu evi alıyoruz. Şu motoru da ver işte. O motoru da kullanabilelim. Ne olacak değil mi? Ekle şu Forza'ya motosikleti artık. Satın al.
Evet, haritamdaki bütün evleri satın almış olduğum yedi tane olması lazım. Birazdan bakarız gene ona. Evimi alarak ayarlamak istemiyorum. Gerçi ayarlayabilirim. Sahilin de güzel kısmında. Bakalım.
¿Qué onda, mi amigo?
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Listen to this. My great aunt used to work for the government, and she says there was a classic car built right here in Mexico. So many of them, it should be easy to find one.
Son unutulmuş aracımız da. Şimdi haritada diğer şeyleri de seçelim. Ve burada çıktı arkadaşlar. on dördüncü unutulmuş aracın videosu çok yakın zamanda gelecek. Merak etmeyin. Şimdi evler yedi tane diye hatırlıyordum. Ee, bir bakalım, onu da söyledim. Teyit edelim abi. La Cabana şu alttakiyle birlikte iki, üç, dört, beş, altı ve yedi abi. Evet. yedi tane ev var. Doğru hatırlıyormuşuz. Bakalım buradan ne çıkacak? Sonuçta sıralama farklı olabilir arkadaşlar. Yani benim sırama göre on dördüncü farklı olabilir. Ama en azından bu unutulmuş araç videoları bittiğinde unutulmuş araçların nerede olduğunu konum olarak ve hangi arabaların geleceğini öğrenmiş olacaksınız. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.